Şimdi bir yapıya daha kavuşmuş olacağız. O da kurumsal paranın, aslında kurumsal finansmanın gayrimenkul geliştirmeye başka bir açıdan daha buluşmasının önünün açılacağını söyleyebiliriz aslında en kısa ifadeyle. Tabii burada birçok heyecan noktası var. Bunlardan biri kurumsal yapıların, örneğin işte bireysel emeklilik fonları da dahil, sigorta şirketleri dahil, kurumsal holdinglerin gayrimenkul geliştirme yaparken buradaki bu hazır düzene, yani gayrimenkul yatırım fonları üzerinden de bu geliştirme faaliyetlerini yapabilecek olmasından çok sayıda sonuç çıkacak. Ben beklediği, yani genel beklentinin biraz daha üzerinde bir heyecan ve sonuç yaratacağını bunu görüyorum. İşte daha sürdürülebilir yatırımlar, daha sürdürülebilir konut üretimi gayrimenkul sektöründen baktığımızda. Kurumsal finans ve kurumsal fonların yönleneceği alanlar açısından baktığımızda ise, yani gayrimenkul dünyanın en büyük varlık sınıfı. Geliştirme de dolayısıyla çok hacimli bir alan. Buraya da buradan bir kaynak akışının olacağını söylemek mümkün.